Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli cemaatim, bugünkü vaazımızda Cuma namazından bahsedeceğiz inşallah. Allah Teala buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati, namaz için çağrıldığında, min yevmil cum'ati, cuma günü, fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikrine hemen koşun, hızlıca hemen koşun. Ve zerul bey', alışverişi bırakın, kesin. Zalikum hayrul leküm, sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, eğer bilirseniz. Toplayacak olursak ayet-i kerimeyi, ey iman edenler, cuma günü namaza çağrıldığı zaman hemen Allah'ı anmaya koşun, alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz elbette bu sizin için daha hayırlıdır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Peygamber Efendimiz de bu konuda şöyle buyurmuş. Bir kimse güzelce abdest alıp cumaya gelir, hutbeyi susarak dinlerse, 3 gün fazlasıyla bu cumadan diğer cumaya kadar olan vakit içindeki günahlarını Allahu Teala bağışlar. Elini herhangi bir şeye sürerse, herhangi bir şeyle meşgul olup hutbeyi dinlemezse uygun olmayan bir iş yapmış olur. Yani hutbeyi sessiz sakin dinleyecek. Cuma namazı haftada bir defa cemaatle kılınan bir namazdır bildiğiniz üzere. Farzdır. Peygamberimiz bu konuda şöyle buyurmuş. El cum'atu hakkun, cuma namazı haktır. Vacibun ala külli müslimin, her Müslümana farzdır. Fi cema'a, cemaatle. Yani cuma namazı haktır, cemaatle kılınmak üzere her Müslümana farzdır.
Hadis-i şerifin devamında köleler, kadınlar, çocuklar ve hasta kişiler istisna edilmiş. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, herhangi Müslüman bir topluluk cuma namazını terk etmekten sakınsınlar. Aksi halde Allah Teala onların kalplerini mühürler. Bu yüzden onlar da gafillerden olurlar. Cuma günü çok önemli olan haftalık toplu bir ibadet günümüzdür bizim. Cuma günü daha önce Yahudi ve Hristiyanlar için haftalık ibadet günü olarak belirlenmiş. Lakin onlar bunu değiştirmişler. Yahudiler cumartesi günü, Hristiyanlar da pazar gününü kutsal ibadet ve toplanma günü olarak değiştirmişler. Son olarak da Cuma günü Müslümanlar için, yani bizim için yeniden haftalık ibadet günü olarak kılınmıştır. Kıymetli cemaatim, Peygamberimizin bir hadisi var Cuma günüyle ilgili, çok önemli. Üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı Cuma günüdür buyuruyor Allah Resulü. Peki neden en hayırlısı Cuma günü? Çünkü Hazreti Adem Aleyhisselam Cuma günü yaratılmış. Cennete Cuma günü konmuş. Yine Cuma günü cennetten çıkarılmış. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır. Peygamberimiz Cuma namazını ilk defa Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde henüz Medine'ye varmadan, ulaşmadan Medine yakınındaki Ranuna Vadisi'nde Salim bin Avf kabilesini ziyaret ettiği esnada orada bulunan bir namazgahta kıldırmıştır. Cuma gününde bir saat vardır. Bir Müslüman o saate rast getirir ve Allah'tan bir şey dilerse Allah ona dilediğini verir. Yani ne isterse, ne niyazda bulunursa Allah muhakkak onu ona verir. Yahut bu dünyada yahut da ahirette verilir mutlaka. Cuma'daki duaların kabul edildiği bu saatin hangi saat olduğu kesin olarak bize bildirilmemiştir. Gizli kalmasındaki sebebi hikmete gelecek olursak, o vakte rast gelir ümidiyle Cuma gününün daha çok büyük bir vaktini ibadetle ve duayla geçirmeyi sağlamak içindir. Kadir Gecesi de bunun içindir. O da bu yüzden gizlidir zaten. O geceye denk gelir ümidiyle diğer gecelerde de ibadetlerimizi diğer gecelere nazaran çok büyük oranda arttırmamız için.
Farzı ayn olan cumayı özürsüz terk etmek çok büyük bir günahtır. Bu konuda Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Men terekel cumate, cumayı terk ederse selase merratin, üç kez, tehavunen biha, hafife almak, önemsememek, tubi'a, mühürler diyor, ala kalbihi, onun kalbini. Yani her kim önemsemediği için üç cumayı terk ederse Allah onun kalbini mühürler diyor Allah Resulü. Cuma gününe mahsus bazı ibadetler var. Onlardan da bahsedelim. İlk olarak Cuma günü boy abdesti almaktan bahsedebiliriz. Peygamberimiz buyurmuş ki İzâ câe, geldiğinde, ehadüküm, sizden biri, el cumate, cuma günü, fel yegtesil, yıkansın, gusletsin yani. Sizden biriniz cumaya geldiği zaman yıkansın, gusletsin buyurmuş. Burada fel yegtesil ifadesi var. Yıkansın, gusletsin ifadesi var. Başında f var, emir kipi. Bu emir kipi sebep sonuç ilişkisi doğuruyor. Yani cumaya geliyorsan o halde gusletmen gerekir. Hadisin manası da emir ifade ettiği için vacip yahut sünnet olduğu hususunda alimlerimiz fikir ayrılığına düşmüşlerdir. Bu konuda çeşitli fikirler sunmuşlar. Ebu Hanife cuma namazına gelecek kişinin gusletmesini sünnet olarak belirtmiştir. İmam Şafii bu konuda vacip diyor ama akli olarak vacip diyor. Dini olarak vacipten bahsetmiyor. Daha uygun olacağından bahsetmiş. İmam Malik ve Ahmet bin Hanbel'de eğer kişide ter yahut kötü bir koku varsa o kişinin gusletmesini de vacip olduğunu söylemiştir. Şimdi diğer hadise geçelim. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ten şöyle bir rivayet var Peygamberimizden. Buhari'de geçiyor. Bir kimse cuma günü yıkanıp elinden geldiği kadar temizlendikten sonra ve başını, sakalını tarayıp kullandığı yağdan yahut evindeki kokudan süründükten sonra camiye gelip yan yana oturan iki kişinin arasını açmadan geçerse, yani yan yana oturan iki kişinin arasını açıp arasına oturmazsa başka bir yere oturur, Allah'ın istediği kadar namaz kılar ve imam hutbeye başladıktan sonra hutbe bitinceye kadar susarsa o cuma ile diğer cuma arasındaki günahları bağışlanmış olur diyor.
Bakın Peygamberimiz burada çok basit şeyleri bizden istiyor ve mükafat olarak da çok büyük bir şey vaat ediyor. Sadece elimizden geldiği kadar temizlenmemizi söylüyor. Saçımızı, başımızı taramamızı yani düzeltmemizi istiyor. Temiz koku sürmemizi istiyor. Yani buradaki asıl amaç kötü kokmamak, güzel kokmak. Daha sonra da yan yana oturan iki kişinin arasını açmadan başka bir yere oturmak. O ikisinin arasını ayırmamak. Boş bulduğumuz bir yere oturacağız. Son olarak da imam hutbeye çıktığında yerimizde sessizce oturup hocayı dinleyeceğiz. Sadece bu yaptığımız basit rutin şeylerle iki cuma arasındaki günahlarımız bağışlanacak. Tabii ki bunlar küçük günahlar, büyük günahlar değil tabii ki. Ama sonuçta insanın günahları küçük günahlarla biraz biraz azalır. Sonunda kişiye bir şey kalmaz, Allah korusun. Bu sayede küçük günahlar silineceği için kişinin cennete gitme ihtimali daha da artar Allah'ın izniyle. Cuma'nın vücub ve sıhhat şartlarını da anlatalım. Cuma namazı, vücub, Cuma namazının bir kimseye farz olmasıyla sıhhat şartları da Cuma'nın sahih olmasıyla ilgilidir. Vücub şartlarında alimlerin pek bir görüş ayrılığı yok. Bu şartlar zaten çok açık. Erkek olmak, hür olmak, mukim olmak yani orada oturmak, hasta olmamak ve yaşlı olmamaktır. Bu şartlara bakacak olursak erkek olmak şart olduğu için kadınlara cuma namazı farz değil. Hür olmak diyor ikinci şart. Bu yüzden köleler ve mahkumlar da hür olmadığı için onlara da farz değil cuma namazı. Mukim olana farzdır. Bu yüzden misafir olana farz değildir. Hasta olmamak diyor dördüncü şart. Bu yüzden hastaya şart değil, hastaya bakana yani hasta bakıcıya da cuma namazı farz değil. Yaşlı olmamak da şartlardan biri olduğu için ileri derecede yaşlı olana da cuma namazı farz değildir. Bazı özür halleri var, onlardan da bahsedelim. Sağlığı olumsuz şekilde etkileyecek kadar sıcak yahut soğuk, aşırı derecede yağmur, çamur ya da mal veya can güvenliği falan yoksa mesela kişinin, bunlar özür sayılıyor, mazerettir. Kişinin cumaya gitmemesi için. Cuma namazı kendilerine farz olmayanlar cuma namazı kılamazlar diye bir şey de yok kıymetli kardeşlerim. Şayet cuma namazı kendilerine farz olmadığı halde kılarlarsa cumaları sahih olur. O günkü öğle namazını kılmaları gerekmez. Yani kadınlar da cuma namazını kılabilir. Mahkumlar da kılabilir. Hastalar da kılabilir. Mukim olmayanlar yani misafir olanlar, o yerde geçici süre duracak olanlar da kılabilir.
Sıhhat şartlarından da bahsedelim. Cuma namazının sahih olması için yine bir takım şartlar var. Bu şartlar şehir, vakit, hutbe, cemaat, devlet başkanı ve namaz kılınacak yerin herkese açık olmasıdır. İlk olarak şehri açıklayalım. Cuma namazı kılınacak yerin bir şehir, yani yerleşim yeri olması lazım. İkinci olarak vakit gerekiyor. Cuma namazının vakti öğle namazının vaktidir. Yani cuma namazı öğle namazının kılındığı vakit içerisinde kılınır. Öğle vaktinden önce kılınamayacağı gibi vakit çıktıktan sonra da kılınamaz. Diğer namazlardan farklı olarak bu vakit içinde kılmak gerekiyor. Başka zaman kaza da edilemiyor yani. Diğer namazlar gibi kazası yok. Üçüncü şartı hutbe. Hutbe namazın sahih olmasının şartlarındandır. Hutbesiz cuma namazı olmaz. Çünkü Peygamberimiz hiçbir zaman hutbesiz cuma namazı kıldırmamıştır. Dördüncü şart, sıhhat şartı cemaattir. Cuma namazında cemaatin şart olması hususunda İslam alimleri arasında herhangi bir görüş ayrılığı yok. Sadece sayı konusunda ayrılıklar var. Ebu Hanife'ye göre imamla birlikte en az 4 kişi, İmam Ebu Yusuf'a göre 3 kişi, İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'e göre imam hariç 40 kişi, İmam Malik'e göre ise 12 kişinin bulunması şarttır. Sonraki sıhhat şartımız da devlet başkanı iznidir. Hanefiler ya bizzat devlet başkanı ya da yetki vereceği kimselerin kıldırması gerektiği görüşünde. Hanefilere göre devlet başkanının izni olmadan cuma namazı sahih olmaz. Bu yüzden de biz devlet başkanı, Diyanet İşleri Başkanı görevlendiriyor. O da il müftüsü, o da ilçe müftüsü derken o vekalet, yetki bize kadar geliyor. Hanefiler bunun akli gerekçesini şöyle izah ediyor devlet başkanı izni. Cuma namazı diğer vakit namazlardan farklı olarak büyük bir toplulukla birlikte eda ediliyor. Yani vakit namazında bu kadar cemaat sayımız kalabalık olmuyor. Böyle bir topluluğa, kalabalığa imam olmak, hitap etmek de bir şereftir tabii ki. Bu şerefe ermek isteyen kişiler arasında tartışma olabilir. Biri ben kılacağım diyebilir, öbürü ben kılacağım diyebilir, anlaşmazlık çıkabilir. Bu konuda fikir ayrılıkları, tartışmalar konuyu çok farklı yerlere de götürebilir. Ayrıca cemaatten bir grup birinin imam olmasını, başka bir grup da başka birisinin imam olmasını yahut olmamasını isteyebilir.
Ya mesela şu şucudur, ben onun arkasında namaz kılmam da diyebilir. Namazın vakit içerisinde hangi vakitte kılınacağını da karar veremeyebilirler. Sonuçta öğle namazının vaktinin sonuna kadar kılınabilir. Biri vakit girdiği zaman, biri vakit girdikten çok sonra kılalım da diyebilir. Bu yüzden anlaşmazlıklar çıkabilir. Yani çok fazla anlaşmazlık çıkabilir. Bu yüzden devlet başkanının izin verdiği kişinin kılınması gerektiğini illaki söylüyorlar. Yoksa çok farklı şekilde anlaşmazlıklar çıkabilir. Cemaat arasında çıkacak bu bir sürü farklı anlaşmazlıklara yol açmamak için yetki verilmiş, görevlendirilmiş birinin cumayı kıldırması tabii ki çok daha iyi olur.
Hocam pardon, bir şey sorabilir miyim?
Vaazdan sonra konuşuruz.
Tamam, sefer olan insan namaz kıldırabilir mi hocam?
Kılabilir, sıkıntı yok.
Kıldırabiliyor mu? İmamlık yapabiliyor.
Kılabilir. İmamlık
Yani namaz kıldırabiliyor mu sefer olan kişi?
yok. Kıldırması daha iyi olur çünkü ona farz değil. Farz olan birisi kıldırır.
İtiraz olacak. Daha önce itiraz olmuştu çünkü öyle bir denk gelmiştim.
Bir diğer şey de şu an topluluklarda mesela bir eylem toplanacağımız zaman ya da kaymakamlıktan, devletten kısacası izin alıyoruz. İmam Şafii de esasında bunu daha eskiden, İmam Ebu Hanife de bunu daha eskiden öngörüp böyle bir şartı bize koşmuş ki herhangi bir güvenlik yahut başka bir problem çıkmasın. Ve şundan da bahsedelim. Bazı yerlerde çeşitli dernekler, gruplar, topluluklar camiye gelmiyor mesela. Devletin görevlendirdiği imamın arkasında namaz kılmıyor. Kendi yurdunda, cemaatinde artık Kur'an kursumuz diye lanse ediyorlar ama Kur'an kursu değil yani. Sadece Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an kursu açabilir. Dernek onlar. Kendi öğrencilerini okutuyorlar. Oralarda cuma namazı kendilerince kılıyorlar. Böyle yerlerde kılınan cuma namazı İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre geçerli değildir. Çünkü herhangi bir izni falan yoktur devletten. Orada cuma namazı kılanları cuma sayı olmaz İmam-ı Azam'a göre. Onun dışında cuma namazı kılınacak yerin herkese açık olması gerektiğini de söylüyor İmam-ı Azam Ebu Hanife. Onların yerleri herkese açık değil. Herkes her istediği zaman da gidemiyor tabii ki. Son olarak da 1-2 dakikamız kalmış. Zuhur Ahir'den de bahsedelim. Zuhur Ahir'den önce birkaç farklı bir yerleşim yerinde birkaç farklı camide cuma namazının kılınması hususunda bazı alimler sahihtir, bazı alimler ilk kılanınki geçerlidir gibi görüşleri sunuyordu yani ilk başlarda. Bu konuda herhangi bir Kur'an'da, sünnette yahut icma olarak kesin dinin asli kaynaklarında herhangi bir delil yok. Tamamen içtihada dayalı bir şey.
Ebu Hanife sıkıntı yok diyor bu konuda. Her camide cuma namazı kılınabilir. İmam Şafii ilk başta sadece bir yerleşim yerindeki bir camide kılınan cuma namazı geçerlidir demiş. Daha sonra İmam Şafii Mısır'a gidip orada ders görüp kendini farklı konularda eğittikten sonra eski görüşlerini reddetmiş. Bu görüşlerimi çöpe atın, bunlar benim yeni görüşlerim demiş. Vefat etmeden önce en son Bağdat'a gittiğinde 3 camide cuma namazı kılınırken İmam Şafii de o camilerden birisinde cuma namazını kılmış. Herhangi bir kişiye cuma namazının kabul oldu ya olmadı diye de dememiş. Bu yüzden zuhrahir de kılınmıyor. Zuhrahiri kılanların amacı da cumamız kabul olmasaydı. Cuma'nın sıhhati konusunda herhangi bir sıkıntımız bizim yok. Sonuçta şehirde kılıyoruz, belli bir yerde. Vakti içinde kılıyoruz, hutbemizi okuyoruz, cemaatimiz var. Devlet başkanından da yetkiliyiz. Camimiz de her zaman herkese açıktır. Görüyorum zaten herkes de bu erkek hürdür. Mukim olan da kılabilir, hasta olan da, yaşlı olan da kılabilir. Bunların herhangi hiçbirinde de hiçbir sıkıntımız yok. Bu yüzden cumamızın kabul olmama gibi ihtimali yok. Kabul etmezse Allah etmez. Ne yapacaksa etmez, etmeyecekse zaten. Bu yüzden gereksiz olduğu hususunda Diyanet de açıklamalar yaptı. Zuhrahir'i biz de kılmıyoruz. Yalnız bazıları kılması gerek, illaki kılalım falan diyor. Yine böyle şehir yerlerinde kılabilirsiniz, kılın diyenler var. Lakin bir köyde yahut yerleşim yerinde, mezrada tek bir caminin olduğu yerde zuhrahiri kılmak haram diye geçiyor. Çünkü zuhrahir esasında birden fazla yerde cuma kılınıyorsa diye kılmaya başlanan bir şey. Eğer o yerleşim yerinde bir cami varsa kılmak haram diyorlar. Mesela burada alışan yaylaya gidiyor yahut köye gidiyor. Bir cami var, orada da kılıyor zuhrahiri. Onlar namaz kılarak durduk yere haram işleyip günaha sokuyorlar kendini. Onun haricinde kıymetli cemaatim, geçen hafta namazdan sonra da uyardım. Hutbe okuyorum mesela ben orada. Konuşana sus bile demek, siz derseniz cumanız bozuluyor yani. Bu sefer de buraya geliyorsunuz. Öğle namazını da kılmayacaksınız tabii ki. Bu namaz vaktini kaçırmış oluyorsunuz. Hani o yüzden bunu özen gösterelim, konuşmayalım. Geçen hafta ben gördüm. Çocuklar Kur'an kursuna geliyor. Ben çocukları uyarıyorum konuşmayın diye. Torunu konuşmuyor mesela, bana bakıyor öyle. Yanında dedesi konuşuyor torunuyla. Hani büyüklerimiz küçüklere örnek olması gerekirken küçük örnek oluyor ama büyük anlamıyor bile yanında. Hani böyle şeyler yapmayalım. Cumamızın sıhhatine herhangi bir engel koymayalım inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.